Evet dostlar, hızlı bir inceleme turuna hoş geldiniz. Markaların son zamanlarda çıkarmış oldukları ürünleri hızlı bir inceleyeceğiz. Genel itibariyle markalara bir göz attım. Benim dikkatimi çeken ürünlerini listeye ekledim. Lafı da fazla uzatmak istemiyorum. Tek tek ürünleri incelemek istiyorum. İlk sırada arkadaşlar Big Joy markasından Easy Protein adında shot proteinleri var. Şimdi gördüğüm kadarıyla 35 gram bir servisi. Yani bir şişe 35 gram geliyor ve 12 adet olarak belirlenmiş. Fiyatı da 1560 TL. Bana inanılmaz pahalı geldi. Yani burada şişenin üretim maliyetiyle alakalı bir ekleme yapılmış olabilir. Fakat bu kadar da değil yani. Ben bu fiyatlar nasıl belirleniyor onu da net olarak bilmiyorum ama zaten bir protein üreticisi olan Big Joy yine böyle kolay al git, çantaya at, bir daha su veya süt ile karıştırma olmadan antrenman sonrası ya da günlük rutininizde herhangi bir iş çıkışında ya da yine işinizin esnasında çalışıyorken çalışmanızın arasında ufak bir mola verdiğinizde tüketebilecek olduğunuz bir easy protein shot yapmış. Tamam, çok güzel. İçeriğine de bakıyorum. Yine glutamin ve kreatin eklemeli. Güzel. Bunu beğendim. Normalde sade proteinleri daha çok seviyorum. Fakat bu easy shot olduğu için içerisine kreatin ve glutamin eklemesi olabilir. İyi de olur. Çünkü illaki bunu sporcular kullanacak diye bir kaydı da yok arkadaşlar. Dediğim gibi yoğun ve stresli bir işte de çalışıyorsanız yani çantanıza atıp küçük molalarda birer tane, ikişer tane tüketebilirsiniz. Fakat buradaki 1560 TL nasıl bir fiyat onu hiç çözemedim. Çünkü şimdi yine kenara Big Joy'un proteinleriyle alakalı bir sayfayı da ekledim. Burada gördüğünüz gibi 72 servis klasik Big Whey 3600 TL. Yani tekrar buraya geri geliyorum. 12 adedi 1560 TL. Yani 1560 TL dediğimizde bunu 24'lü olarak almak istersek yani 3120 TL gibi bir fiyat yapıyor. 3120 TL 24 adet al git şata para vereceğime yine Big Joy'dan 3600 TL vererek neredeyse 4 katını satın almış oluyorsunuz. Burada da zaten 20-24 gram arasında proteini var. Yani şat olarak alıp gitmem de toz olarak çantama koyarım ve küçük bir suyun içerisine ekleyerek o gün yine protein açığımı kapatmış olabilirim. Ürünün mantığı hoşuma gitti.
Kalorisi de düşük arkadaşlar. Dışarıda almış olduğunuz bu süt firmalarının çıkarmış olduğu whey proteinleri gibi değil bu. Bu içeriği biraz daha temiz. Yani onlara göre %80 daha temiz ve çok daha kaliteli. Çünkü onların içerisindeki laktoz seviyeleri kullanılan proteinler ve yine içerisindeki bir sürü koruyucular bu Big Joy'un çıkarmış olduğu shotların yanında neredeyse sıfır kalır. Ama fiyat politikası hiç öyle göstermiyor. Ben fiyat politikasından dolayı ürünü hiç sevmedim. Hatta puanlama yapacak olsak 10 puan arasında ya da 5 puan arasında bir yıldız bile vermem yani. Bu fiyat politikalarını bir gözden geçirmeleri gerekiyor diye düşünüyorum. İkinci ürünümüz arkadaşlar Protein Ocean'dan elektrolit blend, yani elektrolit karışımı hazırlamışlar. 286 mg sodyum, 150 mg potasyum, 120 mg kalsiyum, 24 mg da magnezyum var içerisinde. Bu karışım gayet güzel. Vücudun elektrolit dengesini düzenliyor. Şimdi burada elektrolit ile alakalı bir örnek verirken şunu söyleyeceğim. En ufak bir vücudunuzda kırgınlık ya da kendinizi halsiz hissettiğinizde ya da yorgun hissettiğinizde, böyle bir hastalanır gibi olduğunuzda acile gidiyorsunuz. En ufak bir rahatsızlığınızda bile ilk önce vücudunuza bir elektrolit dengesini sağlamak için bir tuz veriliyor. Şu küçük serumlarda vücudunuza bir tuz takviyesi yapılıyor arkadaşlar. Niye? Çünkü vücudunuz elektrolit dengesini sağlamak için araba gibi düşünelim. Yani bir yerde bir elektrik kopukluğu var ve araba ya düzensiz çalışıyor ya da hiç çalışmıyor. Beynin göndermiş olduğu sinyal karaciğere, kalbe ulaşmıyorsa burada ufak ufak bir rahatsızlık yaşıyorsunuz. Bu da elektrolit dengesiyle de alakalı oluyor %80. Yine böyle Protein Ocean yeni bir ürün çıkarmış, elektrolit karışımı diye. Bu damacalarınızın içine 1-2 ölçek atıp güzel karıştırdıktan sonra ya da dışarıda karıştırın. Ekstra içerisine ekleyerek de bu evinizdeki suyun elektrolit ve mineral dengesini sağlayabilirsiniz. Yine diğer bir ürünü Greens and Super Foods yazıyor arkadaşlar. Yani yeşillik ve süper gıdalar adında bir ürün çıkarmış. Ben bu ürünü daha önceden tükettim, denedim. Biliyorsunuz Protein Ocean'da çok iyi anlaşamıyoruz. Ama burada dediğim gibi Protein Ocean'ın bir düşmanlığımız yok arkadaşlar. Burada da ben Protein Ocean'ın çıkarmış olduğu bazı ürünleri beğeniyorum ve bu beğendiğimden dolayı da tedarik ediyorum ve deniyorum evde arkadaşlar. Şimdi burada da Greens and Superfoods dediği birçok meyve ve sebzenin karışımından elde edilmiş bir toz arkadaşlar. Genellikle probiyotik olarak da bunları tüketiyorlar. Zaten içerisinde sindirim enzimleri de var. Yani sabahları çok hızlı bir şekilde kahvaltı yapıp gitmek istediğinizde o yeşilliğinizi, meyvenizi, sebzenizi tüketemeyecek durumda olduğunuzda bir ölçek ekstra bundan tüketebilirsiniz. Gün arasında da yine ekstra bundan bir tüketebilirsiniz ama bunu lütfen şöyle algılamayın. Yani bu bir öğün değil arkadaşlar. Bu sadece yeşilliğinizi ve vücudunuza girmesi gereken birkaç tane vitamin ve mineralle alakalı Bu meyvelerden, sebzelerden gelecek olan takviyeleri bir şekilde kurutulmuş olarak bir ölçekte ya da iki ölçekte tüketmeniz için üretilmiş ürünler. Yani bu direkt olarak bir öğün değil arkadaşlar. Burada da birçok sporcu katı diyet uyguladığından affedersiniz ama kabızlık yaşayabiliyor. Bu kabızlıkları engellemek açısından yine Greens and Superfoods tüketebilirsiniz. Çünkü probiyotik ve sindirim enzimleri de yoğun içerisinde. Bu da bağırsak ve sindirim sistemlerinizi daha temiz ve iyi çalıştırması anlamına gelir. Diğer ürünümüze geçelim. Burada da yine HiQ'nun Micro Greens adında bir üçlü seti var. Yine blend ederek soğuk ya da ılık olarak da tüketebilirsiniz. Öğün aralarınızda, sabah kahvaltılarınızda detoks gibi de kullanabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi bir tanesi Micro Greens brokoli tozu olarak var. Bir tane hiq Micro Greens parsley var. Yani maydanoz var arkadaşlar. Bir tane de hiq Micro Greens spirulina var. Spirulina'yı ben ilk defa duymadım. Hiç merak edip de araştırmamıştım. Birkaç yerde de duymuştum. Çok eskilerden yoğun olarak tüketildiğini söylüyorlardı. Ülkemizde tüketilip tüketilmediğini bilmiyorum. Fakat Avrupa'da yoğun bir şekilde tüketiliyormuş. Spirulina da arkadaşlar göllerde ve durgun sularda yetişen bir bitki. Yani Türkçe'ye çeviremedim. Yani <laughs> bilmiyorum Türkçesi nedir. Biraz daha inceledim ama yine spirulina olarak geçiyor. Çok da büyük faydaları varmış. Bu da yine HiQ'nun yapmış olduğu güzel bir üçlü kombinasyon olmuş. İsterseniz üçünü karıştırarak da böyle görselde gördüğünüz gibi buzlu bir shake olarak da tüketebilirsiniz. İsterseniz yine öğünlerinizin arasında ekstra olarak maydanoz ya da brokoli tüketmek istiyorsanız, pişirmesiyle uğraşamıyorsanız ki her zaman ben söylüyorum, önemli olan öncelik pişirerek, çiğneyerek yutmaktır arkadaşlar. Çünkü bu tarz ürünleri çiğneme esnasında doğal olarak ağzımızın içinde bir enzim meydana geliyor ve bu enzim sayesinde de bağırsaklarımız ve sindirim sistemimiz çok daha iyi çalışıyor. Aceleniz var, iş yoğunluğu olabilir. Sporsal olarak yine seyahat esnasında vitaminlerinizden ve minerallerinizden geri kalmak istemiyorsanız HiQ'nun Microgreens, brokoli, maydanoz ve spirulina karışımlarında tüketebilirsiniz. Burada NutriKing'i çok incelememi aslında söylemiştiniz ama henüz şirketin kurucusuyla iletişim kuramadım. Biraz yoğunluğum da var. Fakat burada Multi X5 diye magnezyum çıkarmışlar. Biraz inceledim. Hoşuma da gitti. Magnezyumun 5 çeşidi varmış. Tauret, biglisinat, malat, sitrat ve treonat diye arkadaşlar. Bir tablet ile 5 farklı magnezyumu tüketebilirsiniz.
Hemen diğer bir ürüne geçiyorum. Burada whey proteini var. Vanilya Milky diyor. 2100 gram 70 porsiyonmuş. Yüksek kaliteli protein barındırıyor. Yüksek kaliteli proteinle besliyor diyor. Ben bu yüksek kaliteli proteinle alakalı videolarımızın arasında şunu söylemiştim. Eğer bir protein %78 ila %85 arasında bir değer veriyorsa buna yüksek protein diyebiliriz. Ama %70'lerin altında %72 gibi, %65 gibi rakamlarda bir 100 gramında protein varsa biz buna yüksek miktarda protein diyemeyiz. Demiyorum da ben zaten. Burada da baktığım zaman zaten besin içeriğine şöyle 100 gramında 68 gram varmış. Yani bugün ülkemizde kendi ürünlerini üretebilen firmaların dışarıdan getirtmiş oldukları, biliyorsunuz Türkiye'de yine VPI 90 yok. Dışarıdan getirtmiş oldukları VPI 90 ham maddesiyle üretilen bir izole protein tozu bile %83, %84, %85'lere düşebiliyor üretim esnasında. İçerisine eklenen ekstra olarak karışımlar, topaklama önleyiciler, aromalar, tatlandırıcılar gibi nedeniyle. Şimdi burada da ben bakıyorum. Burada nasıl bir ham madde kullanıldığı yazmıyor. Açıklamalarına ben baktım. İletişimde kurmadım açıkçası. Fakat burada bir tahmin yürütmek istiyorum. Eğer üretimden sonra 100 gramında 68 gram protein veriyorsa bu muhtemelen VPC 70 ile üretilmiş. VPC 70 ile üretildikten sonra %10 ila %5 arasında bir kayıp yaşandığından bu kaybın da fazlaca olacağı düşünülmüş ki içerisindeki amino asit dengesi çok da iç açıcı gelmedi bana. Ekstra olarak da içerisinde yine bromelanin, papain ve proteaz, laktaz enzimleri de var. Tüketildikten sonra sindirim problemleri yaşanmaması için. Şimdi diğer kolajen diye bir ürünü var Nutriking'in. Ben şöyle biraz baktım. Kolajen ürünlerine çok ben tavsiye etmiyorum. Benim için, daha doğrusu bu benim kendi düşüncem. Kelle paça en iyisidir. Yapıştırın gitsin. En sağlıklısıdır. Kolajen takviyesi istiyorsanız. Ama madem üretmişler bir bakalım dedim. Zaten burada da gördüğünüz gibi maltodextrin'i gördüm ve hiç incelemeye gerek duymadım. Burada Torq Nutrition'ın yine güzel bir ürünü var. Bu ürünle alakalı ben süreyi kaçırdım <laughs> galiba. Sosyal medyada Torq Nutrition bomba gibi geliyor. Çok farklı bir ürün çıkarıyor galiba demiştim. Böyle puslu bir resim paylaşmışlardı. Dedim ki ürünü inceleyelim bakalım ve ben de merakla beklediğimi söylemiştim aslında. Burada da gördüğüm <laughs> kadarıyla Torq Nutrition tarafından bir mesaj geldi bana. Dediler ki hocam ürün çıktı. <laughs> Siz bir tık geç kaldınız. Dedim o zaman reklam bana yeni geldi. Kusura bakmayın. Burada da gördüğünüz gibi Torq Nutrition P80 Whey Protein %100 saf halde bir protein tozu üretmiş. 900 gram arkadaşlar.
Her ölçeğinde 24 gram protein var. Bu tarz proteinlerinizi ekstra böyle aromalarla alakalı bir problem yaşıyorsanız, yani ben sürekli çikolatalı mı ya da çilekli mi ya da muzlu mu ya da herhangi bir aromayla tüketmek zorunda mıyım diye düşünüyorsanız ya da böyle bir takıntınız varsa böyle saf formda protein tozunu alabilirsiniz. Bu saf formda aldığınızda evde muz varsa muzlu bir protein tozu yaparsınız, içerisine blend edersiniz ve muzlu bir protein tozu elde etmiş olursunuz. Yine kakao ya da çikolata ile karıştırarak çikolatalı elde edersiniz, çilekli yapabilirsiniz, kivili yapabilirsiniz. Yani günün şartlarında kış ayı geldi, yine portakal mandalina ekleyerek robota üzerine de bir ölçek Torq Nutrition'ın P80'ini eklerseniz mandalina ve portakal karışımlı bir protein tozu da elde etmiş olursunuz. Yani bu tamamen aromayı en doğal haliyle siz eklemiş olursunuz ve tamamen sizin zevkinize kalmış oluyor. Tebrik ediyorum. Bu saf halde üretilmiş olan, üretim yapan ikinci firma oldu ülkemizde. Bu da şu anlama geliyor. Tüketicilerine gerçekten değer veren markalar artık ön plana da çıkmaya başlıyor. Çünkü tüketicilerini dinlemek istiyorlar. En saf halde hangisi ise onu tercih etmek istiyor insanlar. Bu sayı aslında azımsanmayacak kadar fazla. Yani her 100 sporcunun en az 20-30 tanesi protein tozunun en saf haliyle kullanmak istiyor. İçerisinde herhangi bir katkı olmasını istemiyor. Aslında genel itibariyle bunlardan bir tanesi de benim. Çünkü aromasını ben kendim belirleyebiliyorum. İçerisinde ekstra topaklama önleyici, tatlandırıcılar olmadan ürünü tüketmek çok daha keyifli aslında. En saf haliyle bile tüketirken içerisine hiçbir ekleme yapmadan bile hafif bir süt ya da peynir tadı geliyor zaten. Öyle kötü bir ilaç kıvamı ya da kötü bir ilaç tadı da yok arkadaşlar. Peynir ve süt tadı geliyor. Diğer ürünümüz Grizzone'dan arkadaşlar. Şöyle bir dikkatimi çekti. Sürülebilir çilek. Gördüğüm kadarıyla kalori değeri, yağ miktarı biraz yüksek. Karbonhidrat miktarı biraz yüksek. Tabii ki bu sürülebilir ürünlerde bunlar gayet normal. Rafine şeker içermiyor, palm yağı içermiyor. Bunlar güzel. Yine ürünün arka kısmını görebilmiş olsaydık orada da maltodextrin olup olmadığına bir bakmak isterdim. Bu çünkü şekerli ve ballı bir kıvam yakalaması için ve öyle bir hissiyat vermesi için genellikle bu tarz ürünlere maltodextrin ekleniyor arkadaşlar. Ve ben o maltodextrin olayını sevmiyorum ama dikkatimi çekti ve hoşuma da gitti. Denemek ister miyim? İsterim. Aslında bir sipariş de edebilirim. Yani Sevmiyorum ama sizin için bir incelemek ve bakmak da isterim. Kendim açımdan da gerçekten merak ettim. Sürülebilir çilek nasıl olacak bilmiyorum. Hiç de denemedim bu zamana kadar ama fikir olarak güzel. Eğer içerisinde maltodextrin de yoksa. Yine bir diğer markamız Animal Joy arkadaşlar. Animal Joy markasını incelemek istiyorum. Fakat biraz incelediğimde markayı henüz markayla iletişime geçmedim. Bir ürünü var. O hoşuma gitti. Ondan dolayı aslında ürün incelemeleri arasına ekledim. Dikkatimi sadece şu çekti. Biliyorsunuz Mustafa Hoca Protein Ocean'ın sporcusu. Yine Mustafa Hoca'nın da eşi Gülşah Hanım da gördüğüm kadarıyla Animal Joy'da. Acaba Animal Joy ve Protein Ocean birbirlerinin alt markaları mı ya da işte abi kardeşin markası mı? Çünkü sayfa ve içerik ve ürünler inanılmaz benzer. Yani inanılmaz benzer. İçeriklerine kadar benzer. Yani neredeyse birbirlerinden kopyalanmış gibi diye düşünüyorum. Bununla alakalı da henüz bir bilgi almadım. Markayla iletişim kuracağız inşallah bu hafta içi. Burada da Whey Straw Nut yazıyor. Bu da yine sürülebilir bir protein. Gördüğünüz gibi bu sürülebilirlerin içerisinde yine burada da markanın içerisinde maltodextrin var. Ya ben bazen düşünüyorum, acaba maltodextrin yerine farklı bir şey kullanılamaz mı? Ya da maltodextrin eklemek zorunda mıyız? Yani bu illaki bize bu çok tatlı ya da böyle ballı hissiyatını vermesi için bu maltodextrin eklenmek zorunda mı? Ya da herkes gerçekten bu ballı tadı almak zorunda mı? Genelde markalar bu tarz ürünler çıkardığında altına da şey yazıyorlar. Diyet ya da işte şeker krizlerinizde size takviye olacak. Evet, takviye olacak zaten. İçerisinde maltodextrin var. Yani bundan da çok fazla tükettiğinizde kan şekeriniz aşırı derecede yükselecek. Yani aşırı derecede hızlı yükselen kan şekeriniz de çok hızlı bir şekilde dibe inecek. Yani 5 dakika önce kan şekerinizin düşmesiyle beraber bir açlık, bir şeker oranıyla alakalı bir problem yaşadığınızda tamam bismillah diyorsunuz. Şöyle bir başlıyorsunuz. Whey Straw Nut iki kaşık ağzıma atayım. Oh mis gibi ya. Kan şekerim düzenlendi. Tamam tatlı krizim durdu diyorsunuz. Aradan 10 dakika sonra 20 dakika önce girmiş olduğunuz tatlı krizin tam %50 daha fazlasını yaşıyorsunuz. Yani çok hızlı inip çıkan kan şekeri dalgalanması vücudumuz için çok da yararlı bir durum değil. O yüzden bu tarz ürünleri de tatlı krizlerinize küçük kaçamaklar diye yapamayacağımızı düşünüyorum. Yine Animal Joy'un başka bir ürünü var. Bu ürünü beğeniyorum. Bu sadece bu markada değil, birkaç tane markada gördüm. Aslında eskiden, çok eskiden büyük markalarda şunları yapıyorlardı. Yumurta proteini, yani yumurta tozundan, yumurta akı tozundan elde edilmiş proteinler, tozlar yapıyorlardı. Tabii ki 2 kilogramlık değil de 1 kilogramlık, 500 gramlık paketlerde vardı.
Bunları da genellikle yumurta tüketmeyi sevmeyen ve yumurta yerken midesi bulanan kişiler oluyordu. Yani tercih edilebilir mi? Edilebilir. Benim hoşuma gidiyor. Egg white yani yumurta akı tozu hoşuma gidiyor. Fakat ne kadar sağlıklıdır? Çünkü yumurtanın toz haline gelmesi, sütün toz haline gelmesi gibi düşünün. Bu Animal Joy'un yapmış olduğu bu ürün içerisinde ekstra whey protein de var. Yumurta akı tozu da var arkadaşlar. İki ürün yani yumurta ve whey birleştirilmiş burada. Genellikle krep yapımında kullanılırsa çok daha iyi olabilir. Belki karamel o yumurtanın kokusunu bastırıyor olabilir. Ama çok da bastıracağını düşünmüyorum. Ama denemedim. Denemiş olsam net olarak size de aktarmış olabilirim. Evet arkadaşlar, böyle bir hızlı inceleme turu yapmak istedim. Önümüzdeki haftalarda da birkaç tane yine marka inceleyeceğiz. Markalarla görüşme sürekli sağlıyorum. Aslında yorum olarak eklediğiniz markalarla da görüşüyorum. Fakat bazı konularda anlaşamıyoruz. Çünkü ben soruyu soruyorum, onlar cevaplamak istemiyor. Ama onlar cevaplamadığında da bu yine incelemelerle alakalı detayları size aktaramayacağımı onlara iletiyorum. Onlar da peki biz bu konu hakkında çok net konuşamayacağız diyorlar. Bir üst yani müdürümüze bir aktarmak, bu konuyu iletmek istiyoruz. Müdürümüzün takdiriyle size ya da yine medya sorumlusunun takdiriyle geri dönüş sağlanacak diyorlar bana. Ve bu konuyla alakalı da geri dönüşleri bekliyorum. Bu hafta içinde yine birkaç tane marka incelemesi yapacağız. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, sporla kalın.